Üzerinde telsiz.
Şu anda Bülent Terim'i inişini izliyoruz. Sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel. Sağ yap, sağ yap. Bir kanat bunu erken vermek gerekiyor.
Abi rüzgar sıfır.
Kavakların yanından geç. Kavakların yanından biraz daha alçal. Kavakların yanından geç. Bak paraşütlerin olduğu tarlaya ineceksin. Doğrul gel, doğrul gel. Şuradan alttan. Aynen gel. Ağaçlara gitme, ağaçlara gitme. Manevra yapma. Dön böyle. Sol yap, sol yap.
Gene o da buraya inecek. Buraya buraya.
Frenli gel. Frenli gel. Frenli gel. Bu tarlaya git. Tütün tarlasına git. Tütün tarlasına. Tütün tarlasına doğru yönel. Yarım fren yap. Yarım fren yap, bekle. Yarım frenli git. Yarım frenli git. Körükle. Evet, çok güzel. Körükle. Sal biraz. Körükle.
Sürülmüş yere gidiyor.
Frenle, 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 frenle. Bekle, bekle. Tam fren. Okey. Bak sayı yüksek geldi. Birler taşımıyor buraya genelde.